Tommy bu kez Mısır'da. Kahire'ye uçağın penceresinden bakıyor. Havaalanına iner inmez güneş ve sıcak çok hoşuna gidiyor. Enerji dolu sokakları ve altın renkli havası ona hoş geldin diyor. Kahire sokakları bambaşka bir dünya. Renkler, kokular, insanlar, her adımda yeni bir keşif. Tommy ünlü Kanel Halili çarşısında geziyor, baharat kokuları, renkli fenerler ve bin yıllık gelenekler onu büyülüyor. Acıkınca Tommy kendini bir Mısır restoranında buluyor. Koşari ve şavarma deniyor. Lezzetler nefis. Şimdi sıra Kahire Müzesi'nde. Mısır'ın binlerce yıllık hazineleri Tommy'yi bekliyor. Firavun maskeleri, altın tabutlar, eski heykeller. Tommy tarihle adeta göz göze geliyor. Müze gezisinden sonra piramitlere gitmek için yola çıkıyor. Uzun bir çöl yolculuğu. Tommy deve üzerinde gidip rüzgarı yüzünde hissediyor. Ve sonunda ufukta beliren o efsanevi üçgenler, Giza piramitleri. Onları görmeyi merakla bekliyordu. Çok heyecanlı, Keops piramidinin ihtişamı karşısında büyüleniyor. Binlerce yılın sessiz tanığı, Sphinx'in önünde duruyor ve düşünmeden edemiyor. Bu sır dolu bakışlar neyi anlatıyor acaba? Tommy, Sphinx'in önünde bir fotoğraf çektiriyor. Çok güzel bir anı.
İnanılmaz görünüyor. Muhteşem.
Nil kıyısında gün batımı, şehrin sesi uzaklaşıyor, nehirde yüzen gemileri izliyor, suyun yansımaları altın gibi parlıyor. Kahire gece ışıklarıyla bambaşka bir dünya gibi Tommy için unutulmaz bir gezi daha sona eriyor. Havaalanına doğru giderken son bir kez gece ışıklarıyla Kahire'ye ve piramitlere bakıyor.
Bir macera da böylece bitmiş.
Masallimo'da Tommy ile yeni bir gezide, yeni bir macerada buluşalım.